Arabamıza bindik. Marşımıza bastık. Semra Hanım da geliyor şu anda. Evet. Semra Hanım da geldi. Şu anda hazırız. Yola çıkıyoruz. Yes. Buradan döneceğiz. Havada rüzgar yok. Sıcak da çöktü. Bizi bizi zorluyor yürürken. Güneş. Yani sessizlik, huzur. yüz kırk kilo olmama rağmen yine iyi performans sergiliyorum diye düşünüyorum. Arkadaşlar biraz geride kaldı, geliyorlar. Ah. Onları bekliyoruz şu anda. Biraz oh biraz esti. Of.
Evet, bugünkü yürüyüşümüz bir, bir buçuk kilometre oldu başlayalı. Ama e, yorucu değil. Düz yol, güzel yol. Yürüyüş güzel geçiyor şu anda. Memnunuz, mutluyuz.
Evet. üç Kilometre yol yürüdük. Kalpkoy'a vardık. Arkamda manzarayı gördüğünüz gibi güzel bir manzara var. Şu anda mola veriyoruz. bir iki saat takılacağız burada. Sonra üç kilometre tekrar geri yürüyeceğiz. Belki eğer enerjimiz kalırsa sıcak suyun olduğu bölgeye gitmeye gidelim diye düşünüyorum. İleriki zaman gösterecek. Daha sonra şimdi göstereceğim yerde çok güzel kamp, kamp atılır diye düşünüyorum. Daha sonra bu bölgeye gelip arkamda gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir görüntü var. Yani güneş rahatsız edilmez, çadırın içinde <laughs> saatlerce uyulur.
Vallahi burası çok güzel.
Yani daha önceki yaptığımız kamplarda güneş saat altıda doğduğu anda yedide ayaktasın, fazla duramıyorduk.
Tam mayışacak hava.
Ama burada ağaçlar çok güzel gölge yapıyor ve harika bir kamp atılır.
Hani elma yemiyor musun?